Gel anlatayım. Son günlerde herkesin konuştuğu şu mevzu var ya, üniversite 3 yıla mı düşüyor? Şimdi bak, şu an sistem ne? Üniversite 4 yıl, hazırlık varsa 5 değil mi? Peki bu 3 yıl meselesine? Ortaya atılan yeni bir eğitim modeli bu. Henüz yasa değil, karar değil ama ciddi ciddi masada.
Pek çok Avrupa ülkesinde olduğu gibi öğrencilerimize 3 yılda mezun olabilme imkanı sunacak yapısal reformların gündeme alınmasıdır.
Nasıl olacak? Dersler sıkışacak, tatiller 3 aydan bir aya kısalacak, yaz okulu standart hale gelecek, bazı dersler uzaktan olabilir, yani boşluk yok, tempo full. Peki herkes için mi diye düşüneceksin? Hayır. Tıp, diş, mühendislik gibi uygulaması ağır bölümler için bu iş o kadar kolay değil. Daha çok sosyal bilimler, teorik bölümler konuşuluyor. Diploma değişiyor mu? Hayır. 3 yıl okuyan lisans mezunu olacak. Eksik diploma diye bir şey yok. Ama risk ne? Daha yoğun eğitim, daha az boş zaman, üniversite hayatı kısalıyor. Özetle üniversite 3 yıla düştü mü? Hayır. Ama düşebilir mi? Evet. Ciddi ciddi tartışılıyor. Gelişme olursa anlatırız. Buradayız.
medyaankara.com.